Tanıtmakla zaman harcamayacağım. Evet, Erhan burada değil mi? Necip Fazıl Kısakürek'in kısa kısa iki mısralı beyitleri vardır. Sanırım insanların her suçunda ben varım, günah uzun bir kervan, ta ucunda ben varım gibi. Ölüm güzel şey budur perde ardından haber, hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber gibi. Ve benim de bin dokuz yüz doksan iki yılında iki e, mısralı bir beytim var. Ee, şimdi unuttum. Az önce aklımdaydı. Bedenim doydu bugün, ruhum aç kaldı. Rabbime gitmek için bir sırat kaldı. Bu da nacizane bana ait. Ee, Basri Bey, sonunda o zamanla ilgili ben de bir şey okumak isterim ama sevgili moderatörümüz e, Sabahattin Ali'nin şiirini ben de yazılı görünce aa Sabahattin Ali çok severim dedi. O yüzden Sabahattin Ali diyorum. Çocuklar gibi şiiri. Bende hiç tükenmez bir hayat vardı. Kırlara yayılan ilk bahar gibi. Kalbim hiç durmadan hızla çarpardı. Göğsümün içinde ateş var gibi. Bazı nur içinde, bazı sisteyim. Bazı beni seven bir göğüsteyim. Kah el üstündeyim, kah hapisteydim. Her yere sokulan bir rüzgar gibi. Aşkım iki günlük iptilalarda, hayatım tükenmez maceralardı. İçimde binlerce istekler vardı, bir şair yahut bir hükümdar gibi. Hissedince sana vurulduğumu, anladım, anladım ne kadar yorulduğumu, sakinleştiğimi, durulduğumu, denize dökülen bir pınar gibi. Şimdi şiir bence senin yüzündür. Şimdi benim tahtım senin dizindir. Sevgilim, saadet ikimizindir. Göklerden gelen bir yadigar gibi. Başımı göğsüme sakla sevgilim. Güzel saçlarımda dolaşsın elim. Oh ne güzel valla. Bir gün ağlayayım, bir gün gülelim. Sevişen yaramaz çocuklar gibi. Sabahattin Ali demiş. Şimdi gelelim farklı bir zaman şiiri. Bunu da Basri Bey'e atfen okuyorum. iki bin on beş on Şubat'ta yazmışım.
Dört gün daha bekleseydin ya.
Ey zaman! Zamanlarımdan zamanımı çaldığın için şikayetçiyim senden. Şefkat göremediğim çocukluğumu, hoşgörüyle bakılmamış gençliğimi, sevgiyle beslenmemiş evlilik yıllarımı, gerçekleşmemiş hayallerimi, çileyle geçmiş yıllarımın zamanını bana geri ver. Ey zaman! Zamanlarımdan zamanımı çaldığın için şikayetçiyim senden. Yaşanmamış duygularımı, mutsuz geçen her anımı, sevgiye aç yıllarımı, yaşanmış acılarımın zamanını bana geri ver. Ey zaman, davacıyım senden. Zamanlarımı bana geri ver. Zamanlarımı bana geri ver. Gönül Şahin. Teşekkür ediyorum.